Bu cümlede altı çizili sözlerle bahsi geçen şairle ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençlik yıllarımdan beri hayran olduğum ünlü şairin son kitabındaki şiirlerin başka şiirlerle söyleyiş akrabalığı taşıdığını görünce kelimenin tam anlamıyla yıkıldım. Bu tür soruları çözerken altı çizili bölüme yoğunlaşmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve bu altı çizili bölümdeki mecazi anlamları, derin anlamı, arkadaki anlamı çıkarmamız gerekiyor. Söyleyiş akrabalığı derken akraba yakın anlamında kullanılan bir sözcüktür. Söyleyiş benzerliği kastediliyor. Akrabalık sözcüğünün yerine benzer sözcüğünü yazıyoruz. Söyleyiş nedir pekala? Söyleyiş de üsluptur değerli dostlar. A şıkkında başka şairlerle aynı konuda şiirler yazdı. Yukarıda altı çizili bölümde konuyla ilgili bir şeyden bahsedilmiyor. A şıkkını eliyorum. B şıkkı şiirlerinde başka şairlerden alıntı yaptı. Yukarıda alıntıyla ilgili bir ifade yok. Anahtar kelimem alıntı. C şıkkında ise şiir üslubunun başka şairlerle benzerlik taşıdığı ifade ediliyor. Üslup sözcüğünü yukarıda zaten söyleyiş derken bulmuştum. Akrabalık derken benzerlik kelimesi de bunu karşılıyor. Öyleyse doğru cevabımız yukarıdaki altı çizili bölümün takla attırılıp farklı kelimelerle aşağıya koyulmuş şeklidir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. D şıkkında popüler şiir anlayışından etkilendiği diyor. Yukarıda popüler şiirden, güncel şiirden, ünlü şiirden bahsedilmiyor. E şıkkı şiirlerinin başka şairlere hiçbir şekilde benzemedi. Yukarıda başka şairlerden bahsedilmiyor. Evet, benzerlik sözcüğü sizi aldatmasın arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş.